Afrika'nın orta kesimi darbelerle çalkalanırken, bir yandan da bölgenin kalkınmasına yönelik projeler de devam ediyor. Çinli bir şirketin finansman nedeniyle vazgeçtiği Makala-Kampala Demiryolu inşası projesini Türk şirket yapacak. Afrika'nın sahil adı verilen batı ve orta kesiminde darbe süreçleri, yeni bir askeri ve siyasi krizi beraberinde getirdi. Rus paralı askerleri, Wagner'in Nijer, Burkina Faso gibi darbeyle gelen yönetimlerle işbirliğine gitmesi, kıtada güvenlik endişelerini de artırıyor. Nijerya'nın öncülük ettiği bazı ülkelerin demokrasi çağrısı yapmasına rağmen gelinen nokta deyim yerindeyse bölgeyi diken üstünde bırakmış durumda. Afrika'nın orta kesiminde bu süreç yaşanırken, bir yandan da bölgenin kalkınmasına yönelik projeler de devam ediyor. Bunlardan en önemlisi ise Uganda tarihinin en önemli raylı taşımacılık projesi. Dünya Gazetesi'nin haberine göre, sekiz yıl önce Çinli China Harbour Mühendislik Şirketi'nin üstlendiği, Uganda ve Kenya'yı bağlayan iki nokta iki milyar dolarlık demiryolu projesi, bu yılın başında iptal edilmişti. Çinli şirketin finansman nedeniyle vazgeçtiği Makala-Kampala Demiryolu inşası projesi için Türk İnşaat Şirketi Yapı Merkezi ile temasa geçilmişti. Afrika'da bu alanda altı milyar dolarlık iş üstlenen Yapı Merkezi'nin alacağı proje için Uganda ve Kenya geçtiğimiz günlerde ortak karar aldı. Afrika'da dev projeleri tamamladı. Uganda ve Kenya yönetimi, hattı hem iyileştirmek ve Kuzey Koridoru'nu Tanzanya'nın merkez koridoruna karşı rekabetçi hale getirmek için ortak bir açıklamada bulundu. Hattın inşasına bu yılın sonuna kadar başlayacağını açıklayan iki ülkenin yönetimi, finansman konusunda da birlikte hareket edecek. İki ülkenin Ulaştırma Bakanlarının ortak imzaladığı anlaşmayla, Hint Okyanusu'yla bağlantılı proje için finansman için batılı ülkelerle görüşülecek. Proje için yıllardır Çin Exim Bank dahil olmak üzere farklı kredi kuruluşlarından aradığı desteği bulamayan Uganda, Afrika'da çok sayıda demiryolu inşasını üstlenen Türk Yapı Merkezi ile temas kurmuştu. Yapı Merkezi, Tanzanya'da iki milyar dolarlık iki yüz iki kilometre uzunluğundaki Darüsselam Morogoro, bir nokta dokuz milyar dolarlık dört yüz dokuz kilometre uzunluğundaki Morogoro Makutupora, Etiyopya'da bir nokta yedi milyar dolarlık üç yüz doksan kilometre uzunluğundaki Avaş Kombolcha Hara Gebaya gibi dev projeleri üstlenmişti.